Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım sizlere arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çimen yeşiline yakın bir yeşil ve motiflerine de pembe ile krem rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Veya düz yazmaya da yapıyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya benim gibi iki renkle de yapabilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey. Ve ben kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım modelde bu arkadaşlar. Bugün sizlere böyle bir model hazırladım ve bu modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı motifle güzel bir model oldu yine. Şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim. Ara boşluğuna gördüğünüz gibi ben as pırpırı yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle çimeninde kullandığımız, ben bu arada bunlara pırpır diyorum. Siz farklı bir terim kullanabilirsiniz. Şöyle iki, dört ve yedi tane yerleştirdim ben. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapacağım arkadaşlar ve öncelikle çimenini yapacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle iki tane daha sökeceğim. Daha önce ilerlemiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra sık iğne işlemiyle bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Hemen sık iğnenin yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğnenin yanından giriş yapıyorum. Ve beş tane zinciri sık iğne ile kapattım arkadaşlar. iki, dört, altı ve yedinci oldu bu. Yine bir zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çektim. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine iki, ikincisine üç tane yapıyoruz ve bununla beraber beş oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağını anlatacağım. Modelde bir tane yaprağımız var. Ve bir tane zincir çektikten sonra bir kez doluyorum. Giriş yaptım. iki ve iki çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından bir tane zincir çekiyorum. İki kez doladım. Giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çektim. Üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir. Şimdi üç kez doluyorum. Ve giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki çektim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki ve üçüncüsünü de yapmış oldum arkadaşlar. Tekrardan iki kez doladım. Giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve giriş yapıyorum. Trabzan yandan sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme altı tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi şu bölümünü anlatacağım. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum. İki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. altı tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan üç zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapattım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Ve şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sık iğnenin yanından giriş yapıyorum ve beş tane zinciri sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir Ve sık iğnenin yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve bir zincir sıradakine giriş yaptım. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine yedi kez ilerleyeceğiz. Daha doğrusu yedi tane yapacağız. Ardından beş tane zincir çekip beş tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Modelin çimeni bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle yuvaya sabitliyorum. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. dört tane pırpır yapacağız böyle arkadaşlar. beş zincirden oluşan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi on beş tane zincir çekip devam ediyorum. dört ve on beş. Modeli ters çevirdim ve hemen pırpırın yanından yeniden yuvaya giriş yapıyorum sol taraftan. Sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çeviriyorum ve bir, iki, üç zincir iki kez doladıktan sonra oluşturduğum on beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yuva oldu arkadaşlar. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bunun gibi beş tane yapacağım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve bu üçüncü, ardından üç zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım. İşlem aynı. Yine üç tane üçlü trabzan yapacağız.
Ve sonuncusunu yapacağım. Yine üç zincir, iki kez doladım, giriş yaptım. Yine iki, iki, iki çektim. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim ve üç zincir. Yine yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir. Yine ipimi sabitledim. Yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki ve üç zincir. Hemen çimenin ilk pırpırına giriş yapacağız arkadaşlar. Çimende bulunan beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile sabitledim. Ardından bir ve iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar modelimizin arkadaşlar. Şöyle ters çevirip şunu yakacağım. Çıtı pıtı motifli güzel bir model. Şöyle elini bir düzelteyim. Şu anda ütüsüz arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi ütüsüz olduğu halde yine de çok güzel duran bir model oldu. Evet arkadaşlar, şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde, bir şekilde abone olup zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.